Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu hafta S P K bir yeni halka arza onay vermişti. Biz de uzun zamandır bekliyorduk zaten. Dofrobotik'in tavan serisi bizde o geçmişteki heyecanı tekrar uyandırmıştı. Bu hafta gerçekleşecek olan talep toplamaları yapılacak olan Ecogreen Enerji halka arzında hap bilgileri paylaştık. Kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak bunları paylaştık. Yine full detaylı bilgileri paylaştık. Yine biliyorsunuz yarın talep toplamaları başlıyor artık. Biz de dedik ya mutlaka C E O'dan, mutlaka yönetim kurulu başkanlarından bazı açıklamalar gelir. Mutlaka önümüzdeki günlerde bakın bir gazete, analiz gazetesinde bugünkü tarihli gazetede Ecogreen Enerji C E O'sundan açıklama gelmiş. C E O da gayet genç, Osman Uğurlu'dan. Güzel bir açıklama gelmiş. Hem halka arzla alakalı, gelecek parayla alakalı, Türkiye'nin enerji dönüşümüne öncülük ediyoruz demiş. Doğru. Gerçekten de güzel iştirak şirketleri var. Güzel yatırımlar olacağı benziyor. Zaten biz aylardır bir enerji sektöründe hareketlilik olsun diye bekliyorduk. Olmamıştı. Şimdi Sayın Uğurlu'nun yaptığı açıklamalar en azından yarın talep toplamaları başlayacak. Ecogreen Enerji'de başvuru yapacak küçük yatırımcıya, bireysel yatırımcıya bir nebze olsun yol gösterici olabilir. Halka arz sürecinde geleceğe daha yeşil, daha temiz bir dünya bırakmak istiyoruz diyor. Halka arz süreciyle bunu yapmak istiyoruz diyor. E, gelen parayı biliyorsunuz bir miktarını borç ödemesinde, bir miktarını yine yatırımlarda kullanacağız demişlerdi. Halka arzdan elde edilecek fonla bakın sermaye yapımız güçlenecek. Çevresel ve ekonomik açıdan proje ve yatırımlar yapacağız demiş. Proje ve yatırımlar yapacağız demiş Sayın Uğurlu. Ecogreen Enerji halka arz oluyor. Halka arz yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim yarın başlıyor. E C O G R kısa kodu ile sabit fiyatla biliyorsunuz bireysel eşit dağıtım yüksek başvurulara, hatta şuradan gösterelim. bir milyon bir lot üzeri başvuru yapanlara, yani on milyon dört yüz bin T L'nin yukarıda başvuru yapanlara oransal dağıtım olacak arkadaşlar. Ecogreen Enerji'de hani şu detayları sizlerle paylaştık. Fiyat istikrarının planlanmadığından bahsettik. Tahsisat gruplarından bahsettik. Geleceğim, gelen parayı ne yapacaklarından bahsettik. Bakın sadece yüzde yirmisi borç ödeme için kullanılacak. Şimdi artı eksilerinden bahsetmiştik. Patron satışı yok. Güzel. Sektörü güzel. Piyasalardan fazla likidite çekmeyecek. Güzel. Oransal dağıtım var. Güzel. Bekleyen vardı. Eksilerinde borç ödemesi var. Bu bir eksi. Katılım endeksine uygun değil. Büyük bir eksi. Çok kişi yorum yapıyor. Ve fiyat istikrarı yok arkadaşlar. Bakalım yarın başlayacak başvuru talep süreci.
Osman Uğurlu'nun da açıklamaları güzel arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Hani Dof Robotik'i geçeceğini düşünüyorum. Dof Robotik'te üç yüz şurada üç yüz kırk üç bin kişi katılmıştı, talepte bulunmuştu. Ben beş yüz bin kişi talebin geleceğini düşünüyorum Ecogreen Enerji'de. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biz yine detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşırız. Ve başvurumuzu da ben büyük bir ihtimal Perşembe günü yaparım. Onda da bir yedek akçe ayarlaması yapacağız. Büyük bir ihtimal bu yedek akçemizde bin T L olmaz. iki bin T L gibi bir yedek akçe ayarlarız. Ama ben dağıtım talep sayısı fazla olduğunda bin T L'ye geçeceğini pek sanmıyorum ama yine de iki bin T L'lik bir yedek akçe ayıracağız. Bakalım nasıl olacak. Görüşürüz arkadaşlar.